76 milimetre deniz topunu yapıyoruz. Sayın Bakanım biliyorsunuz bir dış ülke, ülke ismi anmayalım, hedef göstermeyelim. Bir müttefik ülke yapıyor. 8.2 milyon euroya bunu satıyor. Parayı peşin veriyorsunuz, 24 ay sonra alırsın diyor ama gün geldiğinde Avrupa Birliği ambargo koyduğundan dolayı sana deniz topunu teslim edemiyoruz diyorlardı. Sizler de istişare ettik. Normalde 72 ayda tamamlanacak bir Ar-Ge'yi nasıl kısa zamanda tamamlarız dedik. Sizlerin de bize paydaş olarak, çözüm ortağı olarak önerdiğiniz firmalarımızla 12 ay gibi bir sürede Ar-Ge'mizi bitirdik. Şu anda montaj aşaması durumundayız. Önümüzdeki ay atışlarımızı yapacağız ve deniz kuvvetlerimiz, başta deniz kuvvetlerimizin ihtiyacı olan deniz topunu kendimiz üretiyor olacağız. Ama şöyle bir durum var değerli dostlar. Bu projeye başladığımızda bunlar nasıl olsa bunu yapamaz demişlerdi. Projenin 4. 5. ayında proje yeşermeye, olgunlaşmaya başlayınca firma Türkiye'deki lobi aktivitelerini çoğaltarak biz bunu size verelim. 8.2'ye değil 5.1'e verelim. Hatta eğitim mühimmatlarını da yanında verelim dedi. Telefon çaldı. Baktım Sayın Bakanım arıyor. Yasin ne kadara bitiriyorsun bu ürünü dedi. 4.7 milyon dolara bitiriyoruz Sayın Bakanım dedim. 4.7 değil, gerekirse 14.7 milyon dolar harcayacaksın, bu proje hayata geçecek. Geri adım atılmayacak dedi. Böyle de bir irade var şu anda bizim arkamızda.